Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem ve babam uyurken kahvaltı hazırlayacağız. Zehra ile ben. Tam bunu açacağım. Şöyle şuraya koyacağım. Düşmüyor. Değil mi? Ama sen gözükmüyorsun. Tamam, şöyle oldu.
Oldu oldu. Sen devam etmek ister misin?
Daha bir tanesini bile yapamadık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam ve annem uyurken kahvaltıyı hazırlayacağız. Biz birazcık yapmıştık. Ben soyayım. Zehra da o zamana kadar umarım gelir. Değil mi Zehra? En iyisi ben bunu soyayım, sonra videoyu açalım. Evet arkadaşlar, Zehra da geldi. Şimdi o yapıyor. Aslında dur. O onu yaparken ben de bıçakla soyayım.
Hayır, tabii ki de.
İyi, tamam. Gerçekten bu iş çok zor.
Oy. Evet arkadaşlar, şimdi kesmeye başladık. Neydi? Şekiller de yaptık böyle. Bu kalp. Bu da yıldız. Nasıl? Böyle mi? Yok, şöyle. Şöyle. Ay, yerinde durmuyor. Ablam şu anda bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun abla?
Kelebek.
Kelebek mi? Ne?
Kelebek.
Kelebek. Evet. Ben de kedi patisi yapmayı düşünüyorum. Ama yani yapabilir miyim ki? Bilmiyorum.
Yapabilirsin.
Gerçekten bu kesme işi çok zor arkadaşlar. Ben bir piramit yapacağım.
Ben tabakları yerleştirdim. Şimdi çatal ve kaşıkları.
Minikleri al. Şimdi de ben kelebek yapmak istedim. Bir deneyeceğim. Abla, burayı yıkamalısın, kuruyor.
Buraya. Buraya. Bak.
Aa, ağaç mı?
Hesapla. Yıldızını unuttum. Olamaz. Yıldızını unuttum. Mushroom yapacağım ben buna. Ay karnım ağrımaya
Artık şekil yapma.
Karnım ağrıyor.
Kakanı yap. Bence bizden çok iyi. Mutfakçı olayım. <laughs> Yani çok da iyi değil.
Tabii. 4 tane yapacağız dedik, şekillerden 100.000 tane yaptık.
Aman Allah'ım yarabbim. Mucize. Buranın haline inanamıyorum.
Hı.
Her tarafta patates kabuğu. Ta salona kadar gelmiş patates kabukları. Ya siz ne güzelsiniz. Şunun üstünde kessene bebeğim. Bunun üstünde kesmek daha rahattır.
Aa, bir de böyle bir şeyler oldu. Oh!
O patateslerin hepsini bir yıkarız. Benim sana verdiğim bıçakla dene.
Yok.
Onunla daha kolay olacak, bak göreceksin.
Yok. Bu da çok kolay.
Bir lafımı dinle bir.
Bunlar da elmaya benziyor değil mi? Bir de çok fazla suyu çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Domates, domates, tatlı domates.
Domates, domates, patates, domates.
Ya patatesler yine yere düştü. Sizin için zeytin almıştım hafta sonu kahvaltısı için.
Tamam. Siyah mı?
Evet. Siyah ve değişik.
Yeşil çok iyi.
Aa, iki tane düşmüş. Bir tanesi senin önüne, bir tanesi benim yanıma.
Ben de çay demleme görevini alıyorum. Kabukları koymak için bir çöp yapacaksınız. Bile gerek yok. Bak burada sarı bez var.
Ondan sonra ne yapacak ablam?
Bu sarı bezi yıkayacaksınız. Tezgaha sileceksiniz.
Ha?
Kaşık çatalı koydunuz mu? Kaşık çatal.
Ondan sonra ne yapacak ablam?
Evet.
Bilmem.
Hı?
Arkadaşlar kahvaltı hazırladık.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Şu an ben patatesleri kızartıp geliyorum.
Evet.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kızlarımın özenle, sevgiyle başlattığı kahvaltı hazırlığının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Onların başlayıp benim devam ettirdiğim kahvaltı hazırlığı. Şu patatesleri şekilli şekilli doğramışlar, bakar mısınız? Kalp, ağaç, şu mantar.
Ablamın yıldızı. Ablamın yıldızı.
Ay dur göremiyorum. Yıldız.
Dur be.
Bayağı uğraşmışsınız o patateslerle.
Lütfen tamam.
Evet.
Neydi? Nar ağacı yaptım ben. Ama şurası gitmiş.
Ağaç. Hadi oturun bakalım. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Ve
Teşekkür ediyorum canlarım. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
mantar da yaptım.
Ha?
Mantar.
Mantarı da gördüm. Çok seversin ya mantarı. Çok yersin ya.
Ben de kule yaptım.
Kule nerede? Şu mu?
Bu.
Kahvaltı kulesi.
Evet.
Şu üstünde de yıldız mı var?
Bakın bir de ben kalp
Bayrak.
Bayrağı.
yaptım.
Şuradan bakınca mı kule olacak?
Bakın ben bir de kalp yaptım.
Orada da yapılabilir.
Evet, o da çok güzel. Haydi bakalım. Afiyet olsun arkadaşlar. Ellerinize kollarınıza sağlık. Allah'ım dert vermesin.
Kollarımıza mı? Kollarımıza.
Mutluluk, huzur versin. Afiyet olsun.